Bu şarkı Mersin Yeni Pazar Apocu Gençlik için gelsin.
Demirtaşlı eyvallah, Yeni Pazarlı eyvallah, CuMa Pazarlı eyvallah, Çay Mahallesi gençleri eyvallah, hepinize selamlar. CuMa PaZaR gençleri bugün yine toplanmış, ellerinde molotoflar karakola sarılmış. Bunu gören köpekler şaşırmış dona kalmış, arkalarına hiç bakmadan karakola kaçmış. Çevik kuvvet geliyor, başı da kel çekiyor, kelin mal olduğunu cümle alem biliyor. Gel kendine güvenme, kendini hiç büyütme, kafanı yine kırarım, daha fazla sevinme. Gel kafanı kırarım, akrebini yakarım, bizimle fazla uğraşma, ocağını başına yıkarım. İsterler karakolu, bahçesi hep yan dolu, resmi ekip geliyor, içi de köpek dolu. Devletin köpekleri yıldıramaz bizleri, bizimle uğraşmayın, öldürürüz sizleri. Size köpek demeye inan utanıyorum, köpekler sizden cesaretli, ben bunu biliyorum. Hoş hoş köpekler, devlet sizden ne bekler? Getirdiğim kemikler hepinize de yeter. Abi beyaz çevikler birbirinden ötekler, biraz oraya geldiler mi hemen takviye isterler. Çay Mahallesi gençleri dert görmesin elleri, ellerinde molotof yakıyor panzerleri. Demirtaşlı hevallar, Mervanlara bize selamlar. Apo'ya feda olsun damarlardaki kanlar. Yeni Pazar ovası, Apocular yuvası, kan kusturur TC'ye gerilla yoldaşları. Gerillalar vuruyor, Kürdistan'ı kuruyor. Gençlik kapın fedaisiyiz, herkes bunu biliyor. İnsanları öldürdünüz CHP'li katiller, Kürtleri kötülediniz, Ergenekoncu pislikler. Herkesi kandırdınız, Kürtleri yok saydınız. Gerçekler anlaşılınca ortadan kayboldunuz. Bu burada bitmeyecek, herkes bunu bilecek. Elbet sonunuz gelecek, dünya alem görecek. Benim size son sözüm, üzerinizde gözüm. Kürt oldum, Kürt ölürüm, bu benim gerçek özüm. Yazadi yamırın hevale heja, alayına isyan, ölümüne Kürdistan.